Evet, Bursa'da Perşembe Pazarı diye geçiyor burası zaten. Reyhan Mahallesi'nde. Merhaba. Her türlü mont için çok güzel fermuarcı bir arkadaşımız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İsim neydi?
Benim ismim Fırat.
Fırat kardeşimiz Murat.
Murat.
Burasını tavsiye ederim arkadaşlar. E, sadece para amaçlı gitmiyorlar. Hemen yardımcı oluyorlar. Pratik bir şekilde e, elinden gelen her şeyi yapıyorlar. E, yani mont e, fermuarı üzerine <laughs> tek geçiyorum. Herkes buraya gönderdi. Adres Perşembe Pazarı'nda. Fırına yakın. Bakın gördüğünüz gibi işimi iki dakikada halletti. Montu atmayı düşünüyordum. Allah razı olsun diyorum. Herkesi şiddetle öneriyorum. Telefon numarası söyler misin abi?
E, sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi beş yirmi altı elli bir.
Heh. Ne diye geçiyor? Reyhan Mahallesi.
Reyhan Mahallesi'nde Mura-, e, Murat Fermuar, Reyhan Simit Fırını'ndan, e, on beş metre mesafemiz.
Tamam. Muhakkak gelin arkadaşlar. Yarın da öbür montumu getireceğim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah.